Ekmekçioğlu Ticaret Bıçakçılık seride kesimden merhaba. Bugün size çakı fiyatına çok güzel bir av bıçağı, survival bıçak tanıtımını yapacağım. Bundan bir tane kaldı. Kaçırmayın. Dengesi çok güzel. Dağda, bayırda, havada, karada, denizde, her yerde, uzayda bile kullanabilirsiniz. O kadar güzel bir bıçak. Bakın. Fiyatı da çok uygun. Sadece birkaç günlüğüne fiyatı 1350 lira. Kaçırmayın. Gördüğünüz gibi bıçak bu. Görüyorsunuz. Şöyle bakın. Testereli tarafı da var. Evet. 1350 lira çakı fiyatına. Kaçırmayın. Tekrar görüşmek üzere.